Kimse bilmez içimdeki yarayı, yarayı, yarayı. Kimse bilmez içimdeki yarayı, yarayı, yarayı. Senin olsun şu gönlümün sarayı, sarayı, sarayı. Senin olsun şu gönlümün sarayı, sarayı, sarayı. Yalvarırım ırak etme arayı, arayı, arayı. Yalvarırım ırak etme arayı, arayı, arayı. Yakma beni ateşlere sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Yakma beni ateşlere sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Ayrı düştüm sevdiğimden, gülümden, gülümden, gülümden. Ayrı düştüm sevdiğimden, gülümden, gülümden, gülümden. Hasret beni yaraladı derinden, derinden, derinden. Hasret beni yaraladı derinden, derinden, derinden. Ölüm bana gelsin senin elinden, elinden, elinden. Ölüm bana gelsin senin elinden, elinden, elinden. Yakma beni ateşlere sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Yakma beni ateşlere sevdiğim, sevdiğim.